Yani inciri talep çok. Bu incir daha önce ucuzdu. Sonra zamanla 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 bu şey olmaya başladı. Bir değer kazanmaya başladı. Bir de verim düşüyor her sene. Bir de kalite farkı var. Mesela bizim şu sattığımız incirin kilosu 80 lira. 30 tanesi 1 kilo geliyor. 35'i geçmez. Bunun bir de 60 tanesi var 1 kilo gelen. Onlar 45-50 lira arası. Bir de bunun normal olanları var. 35-40 lira arası ama vatandaş bunun yarısını atıyor. 80 liraya 70 liraya bizden incir aldığı zaman tamamını yiyor. Halbuki aynı paraya geliyor. Bazen insanlar diyor ya incir 80 lira pahalı. Aslında pahalı değil. Tanesi 3 liraya falan geliyor. Doğru. Ama bizim diğer ucuz inciri aldığı zaman 40 liraya bunun yarısını atmış oluyor. İçinde kuru çıkıyor, kurtu çıkıyor. Ondan sonra ekşi çıkıyor. Ama biz 80 lira verdiğimiz zaman garanti veriyoruz bunu. Neden? Bunun tamamını yiyor. Bak şurada mührü var incirin. Bu balıdır incirin. Bu ufak olanı. Bu 60 tane falan 1 kilo gelir. Bu bizde 45-50 lira. Bunun 35 tanesi 1 kilo geleni 30'un altına düşmez. Bu 80 lira. O da o incirin hakkıdır yani. Hem üretici açısından hem de alan kişi açısından. En yüksek şöyle 100 liraya kadar diyen var. Bunu da mal sahibi söylüyor. Neden söylüyor? Çünkü bir emek vermiş. Bu sene ağaçların çoğu kurumuş. Adam ağacı kurtarmanın derdinde. Bir ton incirden 100 kilo incir çıkarmış. Bunu da tek tek seçmiş. Çok meşakkatli bu iş. Dağın başına gidiyor. Bunu seçiyorlar. Bekçisi var bunun. Bunun riski çok. Adam eve getiriyor. 10 tane el değiştiriyor. Seçiyor. Ufağını irisini ayırıyor. Buna isteme hakkı var. Hani insanlar diyor ya 100 lira pahalı, 50 lira pahalı. Ucuz bir şey kalmadı ki abi. Şöyle ben sana inciri açayım içini. Göstereyim. Yani bu da bunun hakkı zaten. İşimiz var. He, alırsın. Sen paraya takılı kaldın, paraya.
Allah senin gibilerin sayısını arttırsın.
Tamam değil mi benim?
Aydın halkı olarak Aydın'da yaşıyoruz ama maalesef yerinde ve zamanında inciri yiyemiyoruz ve çok pahalı. 80-90 lira kilosu. Halk bunu yiyemiyorsa başkaları hiç yiyemez. Ve şikayetçiyiz. Lütfen bunu ele alın. İncirin tanesi 3 liraya geliyor. Siz düşünün artık. Vallahi genel olarak pazar yerimizde bütün sebzeler pahalı. Genelde köylüden geliyor ürünlerimiz. Onlar da haklı ama maalesef.
Biliyorsunuz şu anda 2020-2021 yılı incir sezonunda bulunuyoruz. İncir rekoltemiz geçen sene 85 bin tonlardaydı. Genel rekoltemiz. Bu sene %10 aşağıya tespit edildi bakanlık tarafından. Ama bu rekoltenin %10, %15 daha düşük olduğunu şu anda tahmin ediyoruz. İncirlerde kalite gayet güzel. Fakat biraz aşırı sıcaklar ve kuraklıktan dolayı küçük adet olduğu için rekolteyi bu etkilediğini düşünüyoruz. Ve biz bu incirleri en güzel şekilde hazırlayaraktan işte alfa toksininden içindeki kalite incirleri alaraktan Avrupa ve dünya pazarlarına buradan ulaştırıyoruz. Aydın biliyorsunuz %62 kusur incir üretiminde Türkiye birincisi bir ilimiz. Geçen sene 47 bin tonlarda Aydın'dan incir çıkmıştı. Bu yılda %10 düşüş olsa 42-43 bin ton yine incir Aydın'dan çıkacağını, üretileceğini düşünüyoruz. Fiyatlar da üreticiyi sevindirir bir şekilde bu sene rekoltenin az olmasından dolayı pazarda baktığınız zaman da 90-100 lira arasında incir satılıyor. 2,5 ile 3 lira arasında tekabül ediyor. Yani bir adet incir 2,5 ve 3 lira arasında geliyor. Üreticimiz bundan gayet memnun. Biz bu mallara ulaştırdığımız müşteriler de, tüketici de, nihai tüketiciler de bundan memnun olurlarsa hem incir üretiminin artmasını hem kalitenin artmasını, biz aynı zamanda gelirinin de artması bizim için çok önemlidir. Geçen sene Türkiye olaraktan 70 bin kusur şu an itibariyle ihracatımız var. 250 milyon doların üzerinde bir gelir sağlamışız. Bir yıl önce de 68.700 ton incir ihraç ederekten yine 240 milyon dolar gelir sağlamışız. İncir Aydın için hemen hemen 40 bin kişiye, 40 bin aileye gelir getiren ve onları ekonomik yönden güçlendiren bir üründür. İnciri sadece üretici değil, çuvalcısından kasacısına, sicimciden çalışan işçilerimize, ihracatına, ithalatına lojistik destek veren kamyon ve tırlara varıncaya kadar düşünmek lazım. Ve büyük bir sektör incirden ekmek yemekte ve aile ekonomisine katkıda bulunmaktadır.